Merhaba, Ünal Yapım olarak karşınızdayım. Bu bölümde sizlere bir duyurum var. Sonunda Paladins'te sizlerle beraber oynayacağım. Evet, bu etkinliğimiz ne zaman olacak, nasıl olacak? Şimdi bunlara geçelim. Abi çok basit, sadece yorumlara tek bir kere nickinizi yazmanız yeterli olacaktır. Ben ekleyeceğim zaten ve seçilenlere seçildin gibisinden bir yoruma cevap atarak onları cevaplandıracağım. Diğer ekstra yorumların hiçbirini cevaplandırmayacağım. Onu belirteyim kesinlikle bu videonun altına. Bu ne zamana kadar geçerli? Bu hafta sonu Cuma'ya kadar abi herkes olabildiğince nickini yazsın. Ben Cuma gününe kadar olanları, yani Cuma günü gecesinde seçeceğim. Bir ertesi günü, yani Cumartesinin 12 civarında da büyük ihtimalle oynarız sizlerle. Ben onları zaten videoda seçilenlerin altında yazarım ve ekleyerek konuşuruz. Onda problem yok. Toplamda 4 kişiyi seçeceğim. Paladins'te en fazla 5 kişi oluruz. 5. de ben oluyorum abi. Hep beraber birlikte güzel oyunları inşallah çıkaracağız. Bunun dışında bu tarz etkinliklerim elbette devam edecektir. Ve bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Evet, bakalım bu etkinliğimiz nasıl olacak. Görüşmek üzere.